Bugün FC 26'da Galatasaray'ın taktiğini yapacağız. Okan Buruk taktiğini Galatasaray takımına uyarlamaya çalışacağız. Bakalım bu taktikle birlikte ligde, kupada ve Avrupa'da şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Okan Buruk'un profili bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Burada duran top ve hücum konusunda oldukça iyi olduğu gösteriliyor. Onun dışında kararlılık özelliği, motivasyon özelliği, otorite özelliğinin çok iyi olduğunu gösteriyor. Tercih edilen formasyonlarına baktığımız zaman 4-2-3-1'i tercih ediyormuş ve 4-4-1-1 dizilişine önem veriyormuş. Burada as takım transfer ve sözleşme görüşmelerini yapıyormuş. Genç takım transfer sözleşmesi yapıyormuş. Oyuncu markajı kullanıyormuş mesela. Karşı pres yaptırıyormuş. Yani yine presli bir oyun oynatacağımız aşikar. Burada rakibi içeriden oynatmaya zorlardan ziyade hani dışarıdan, hani kanatlardan oynatmaya zorlayacağız anlaşılan. Onun dışında diğer özellikleri de bir şöyle bir gözden geçirelim. Mesela duran top taktiklerine de ufaktan bakacak olursak gene duran top organizasyonu kaleden doğru ortaya açtırılmış. İki derede oyuncu koyuyormuş. Merkeze atıyormuş genelde topu ve alan savunması yapıyormuş. Hücumdaki oyuncu sayısı dengeliymiş ve ceza sahası savunması yaptırıyormuş. Savunma çizgisi de dengeli şekildeymiş. Gözlemleme yeteneği, medikal yeteneği bu şekilde. Şimdi hep birlikte taktiğimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, taktiğimizi oluşturduk. Bu şekilde oynayacağız. Kanat oyunu şeklinde 4-2-3-1 şeklinde oynayacağız topa sahipken. Top rakipteyken de 4-3-3 şeklinde oynayacağız. Zaten ilk 11'imizi de çok bozmadık zaten. Hani kalede Uğurcan, Singo, Sanchez, Abdülkerim, Eren Elmalı, Torreira, Sara, Barış Alper, İlkay, Sane, Osimhen şeklinde oynayacağız. Takım talimatlarına geldiğimizde dikine uzun paslar atacağız. Yüksek tempo, çok geniş oynayacağız. Kontratağa kalkacağız. Maç içerisinde de serbestlik dengeli şekilde ayarlandık. Zaman geçirme standart. Duran top kazanmaya çalışacağız. Dribbling dengeli. Rakip ceza sahasına gireceğiz. Aynı şekilde uzaktan şutlar dengeli. Yerden orta yapacağız. Destek koşulları burada dengeli olacak. Dribbling dengeli. Oyun kanatlardan oynayacağız burada ve koşu yoluna paslar atacağız. Sonra oyun kurum stratejisi burada da dengeli olacak. Out atışı burada karışık. Burada değişen bir şey yok. Burada da dengeli. Topu da beklere atacağız. Oyun kurarken bu şekilde oynayacağız. Top rakibe geldiğinde ise şunları dikkate alacağız. Baskıyı önde pres yapacağız. Yüksek şiddetli savunma Savunma hattını da biraz öne çekeceğiz ve önde baskımızı oluşturacağız. Karşı pres yapacağız ve ayakta savunacağız. Çok şiddetli preslerimiz olacak. Aynı şekilde burada presi kanatlara doğru yaymaya çalışacağız. Kaleci hemen burada top dağıtımını yapmıyor herhalde, böyle bir şey. Pres odağı burada rakibi kanatlardan oynamaya zorlayacağız. Rakibi orta fırsatı da burada dengeli şekilde ayarladık. Onun dışında başka anlatacağımız bir şey var mı diye bakıyorum. Taktik üzerinde yok şu anda. Bir de oyuncu rollerine de bir şey yapalım da oyuncu rollerini de bir göstereyim. Burada Uğurcan'ı mesela kaleci olarak oynattık. Yani bu topa sahipken ki talimatlar. Singo burada kanat bek. Sanchez ile Abdülkerim burada pasör stoper olarak oynayacak. Eren de burada kanat bek. Torreira'yı merkez orta saha yaptık. Sara oyun kurucu orta saha oldu. Barış Alper'le Sané ise geniş alanda oynayan forvet şeklinde talimat verdik. İlkay ise ofansif oyun kurucu rolünde oynayacak. Osimhen ise burada oyunu yönlendirici bir forvet unvanına sahip olacak burada da. Top rakipteyken de burada Uğurcan burada gene kaleci pozisyonda olacak. Singo burada presçi bek olacak. Beklerimiz presçi bek olacak. Burada stoperlerden bir tanesini kesici yaptık. Öbürü normal stoper olacak. Torreira burada karşılayıcı defansif orta sahası oynayacak. Orta sahalarımız merkez orta saha görevini üstlenecek. Kanatlarımız ise takipçi kanat olarak geriye koşacak ve savunmaya desteğini verecek burada. Osimhen ise burada tek başına 3. bölgede merkezde kalacak ve önde kalacak ve kontratak olursa da oradan bastıracak gidecek, öyle bir golcü profiline sahip olacak. Şimdi hep birlikte bir senelik simülasyon yapacağız ve bu bir senelik simülasyonda bakalım Galatasaray Ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve sezon sonuna geldiğimizde Galatasaray Ligi 1. sırada tamamlıyor. İkinci sırada Çaykur Rize var. 3'te İstanbul Başakşehir var. 4'te Beşiktaş, 5'te Kocaelispor, Fenerbahçe 6. sırada, Trabzon'da 10. sırada bitiriyor. Konya, Fatih Karagümrük ve Kayseri'de ligi son sıralarda tamamlıyorlar. Evet, fikstüre de geldiğimizde Şampiyonlar Ligi'nde mücadele verecek Galatasaray, Atletik Bilbao'yu 1-1 berabere kalmış. Şampiyonlar Ligi'ni 4-1 geçiyor Ajax'ı. Barcelona'yı 3-1 yenmiş. Arsenal'ı 2-0 kaybediyor. Malmö'yü 5-3 ile geçmiş.
Sonrasında Sporting Lisbon 2-0 yeniyor. Manchester City'yi 5-2 kaybetmiş. Villarreal'i 3-1 yenmiş. Playoff'ta Marsilya'ya 2-0 ve 3-3'lük sonuçlarla elenmiş. Playoff'ta elenmiş. Son 16 playoff'unda elenmiş Marsilya'ya karşı. Baktığımızda Süper Kupayı kazandığını görüyoruz. Samsun ve Trabzonspor'u yenerek kupayı kazanmış. Sonrasında Türkiye Kupası'nda ne yapmış ona da bir bakalım. Burada Gaziantep'e kaybetmiş herhalde. Baktığımızda aynen Gaziantep finale yükselmiş. Yani çeyrek finalde Gaziantep'e elenmiş burada. Buradan onu görüyoruz. Sonrasında baktığımızda Beşiktaş'ı burada 1-0 kaybetmiş. Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmış. Trabzon'u 1-0 geçmiş. Sonra Trabzonspor'u 4-1 yenmiş ligde. Beşiktaş'ı 3-2 geçiyor. Fenerbahçe'yi 2-0 ile geçmiş. Baktığımızda onun dışında böyle farklı bir skor var mı diye bakıyorum. Alanya 4-1 mesela yenmiş. Samsun'u deplasmanından 5 golle ayrılıyor. Konya'yı 5-2 yeniyor mesela. Alanya'yı 5-1 yenmiş gene. Fatih Karagümrük 4-3 bitmiş. Başakşehir maçı 6-0 bitmiş. Evet, bu şekilde oynamış Galatasaray baktığımızda. Son olarak da bu oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimizde ise Osimhen 43 gol 6 asist bir katkı yapmış. Barış Alper Yılmaz 18 gol 15 asist. Icardi 14 gol 1 asist. Sara 12 gol 11 asist. Sane 8 gol 16 asist. Yusuf Demir 8 gol 9 asist. Yusuf Demir de bayağı bir oynamış herhalde. İstatistiklere baktığımızda 27 maça çıkmış ligde 4 gol 8 asist bir katkı yapmış yani ligde de bayağı bir performans ortaya koymuş diyebiliriz Yusuf Demir için. Tabii yani 10 numara mevkisinde yani çok fazla oyuncu olmadığı için yani Yusuf Demir de daha fazla forma şansı bulmuş burada. Onun dışına baktığımızda İlkay'ın 3 gol 6 asist bir katkı yaptığını görüyoruz. Eren Elmalı 7 asist yapmış. Salah'ın 6 asisti bulunuyor. Onun dışında böyle göze çarpan başka bir oyuncu istatistiği göremiyorum ben. Evet, böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.